Kıymetli dostlar, M G T V'de bir beşinci Kuvvet programında yine karşınızdayız. Bugünkü yayın konuğumuz daha önce de programlarımıza konuk olan Azerbaycan'ın sevimlisi, çok tecrübeli televizyoncu Halide Ahmedova. Halide Hanım'la biz aşağı yukarı bir altı yedi ay önce bir program yapmıştık. Çok dolu dolu bir söyleşi olmuştu. Aradan uzun bir zaman geçtiği için tekrar bir arayı kapatalım istedik. O zamandan bu yana neler oldu, neler hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da gündem nasıl değişti bir hatırlayalım istedik. Halide Hanım merhabalar, tekrar yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Sizi görmekten de ayrıca Mustafa Bey çok mutluyum. Yani yegane yegane söylüyorum, yani yüzünüzde söylemek gibi olmasın. Benim için gazeteci, spiker, televizyoncu teksiniz.
E, çok teşekkür ederim.
Salamlıyorum sizi.
Çok sağ olun. Mahcup ediyorsunuz beni. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayır, gerçekleri söylüyorum ve Türkiye'nin ve o büyük halkımızı, Türk halkını salamlıyorum buradan. Azerbaycanlıları salamlıyorum. Ve buradan da önemli olan benim için e, Sayın Mübariz Bey'e selamlarımı gönderiyorum. Ben onu seviyorum. Arkasındayım her zaman. Durmuşam onun arkasında. Yani inşallah Mart'ın beşinde dışarıya çıkacaktır.
İnşallah. O konuyu da konuşacağız. Ama öncesinde e, Halide Hanım, dediğim gibi bir e, altı yedi aydır e, sizin görüşlerinize başvurmuyoruz. E, bu dönem zarfında çok önemli hadiseler oldu. E, geçen yılın yirmi yedi Eylül'ünde bir harp başladı. kırk dört günlük bir Dağlık Karabağ Muharebesi oldu ve e, Türkiye'nin de el vermesiyle el ele gönül gönüle Azerbaycan Ermenistan'a büyük bir zafer elde etti. Ermenistan ordusunu perişan etti. E, işgal altında olan e, birçok rayonu tekrar e, işgalden azat etti, kurtardı. E, bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. O günden bugüne neler oldu, neler yaşadık?
Ee, bu konuda şunu söyleyeyim. Gerçekten de Azerbaycan'ın çok güçlü ordusu var. Yani biz her zaman Sayın Aliyev'i kınıyorduk işte. Neden başlamıyorsun savaşa? Neden başlamıyorsun savaşa? Dedik ki bu adamcağız da bütün hayatını, başarısını on yedi senede orduya vermiş. <clears throat> Ordunu yetiştirmiştir. Gerekeni yapmıştır yani. Şimdi zamanı yetişti. Adamcağız bir talimatıyla ordunu soktu Dağlık Karabağ'a. Şimdi ben, ben de o, o rahmetli şehit olanların bütün analarına, bacılarına, babalarına, onların önünde baş eğiyorum. Allah rahmetten, Allah'tan rahmet diliyorum onlara. Ve e, üç bine yaklaşık, üç bine yaklaşık şey ettik biz. Ve iki, e, iki bine yakın da işte gazilerimiz var. Ee, ki Allah onlara da şifalar, iyi şifalar versin yani şimdilik.
Amin.
Ee, ve Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten büyük bir kahramanlık yaptı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yurt dışına, bütün bak sizin kimi televizyonculara, e, Amerika'sı olsun, Fransa'sı olsun, İngiltere olsun, e, Almanya'sı olsun, öyle bir güzel röportajlar yaptı ki vallahi ben ondan sonra Azerbaycan'da hiçbir spikere, e, televizyoncuya bakamıyorum. Yani dolu dolu röportajlar yani.
<laughs>
Güzel, yani o informasyon sahasında da çok iyi galebe kazandı Sayın Cumhurbaşkanımız. Aynı zamanda da halkımız birleşti bir yumruk gibi Sayın İlham Aliyev'in etrafında toplaştılar. Herkes. Bugün Azerbaycan'da muhalefet yoktur. Onu söyleyeyim size. Ve Dağlık Karabağ hakkında da ilk geri, e, Dağlık Karabağ'ı ziyaret eden zaten Cumhurbaşkanımız kendisi oldu. Belki televizyonlardan takip etmişsinizdir. Hanımıyla beraber, kızıyla beraber gittiler, gördüler.
Evet, evet, evet.
Sonra camilere Kur'an bağışladı, Kur'an-ı Kerim'i hediye etti orada sağ olsun. Yani adet ənənələrimizi yerine getirdi ve onun o demir yumruğu var ya e, Sayın Aliyev'in. Her defa bu demir yumruğu kalkanda ben diyordum ki şimdi Paşinyan'ın başı yerin dibine girecek.
Evet.
<laughs> Öyle de oluyordu yani. E, o yani takdir ediyoruz. Söylüyor ya Aliyev, Karabağ Azerbaycan. Ben ise söylüyorum Karabağ Azerbaycan'dır. Azerbaycan İlham Aliyev'dir. Bunu yaptı yani. Bunun için ona teşekkür ve ikinci taraftan da yani sağ olsunlar. Hani Allah rahmet eylesin Demirel'i, Aliyev'i. İkisi birbirine kardeşim diyorlardı. Şimdi de Sayın Tayyip Erdoğan'la Aliyev kardeşim diyorlar birbirlerine.
Evet.
Ve Tayyip Bey'in destekleri oldu bu savaşta. Onun o dronları da sen değerdi ya. Onları hep gönderiyordu. Onlar bunların atasını yandırırdı.
Si-, SİHA'lar, evet. Bayraktar SİHA'ları, evet. Bayraktar SİHA'ları.
Evet, evet, çok beğendim ben onları. E, keşke daha önceden, keşke bak bu Demirel'in zamanında olsun bunların hepsi. Ben bazen babama da kızıyorum. Peki o zaman niye yapam- yapamadın yani bunu? Demek ki o zaman bu kadar mükemmel değildiler belki de. Böyle mükemmel bir orduları yoktu. Ama şimdi buradan e, üzümü tutup Sayın Tayyip Erdoğan'a öz teşekkürümü bildiriyorum. Ve sonra benim ona gönderdiğim şiirleri dile getirdiler Azerbaycan'da. E, Araz'a ayırdılar, suyla doldurdular.
Evet.
E, ben sizden ayrılmazdım. Zulm ile ayırdılar. Zulm ile ayırdılar. Bunun için ona çok teşekkür ediyorum. Benim ona gönderdiğim şeyler değerlendirmiş. Ve birkaç sene bundan önceydi. Ben Ankara'ya geldim. Kendileri görüşmek istedim ama İstanbul'da oldukları için kendileriyle görüşemedim. Ama baş danışmanı var orada bizim eski, eski partimizin başka eski başkanı.
Yalçın Bey.
Evet, Yalçın Bey, Allah sizden razı olsun.
Yalçın
Yalçın Topçu kendilerine iletsinler ve iyi de değerlendirmiş. Ama size söyleyeyim, ben onun bir kuplesini otuz üç sene bundan önce söylemişim bu parçanı. Bantta var. İnşallah kısmet olursa bir gün bantı size göndererek yayınlarsınız oradan.
İnşallah.
Ki orada sözleri değiştirdim Mustafa Bey. Ki beni çok incitti burada K G B. Ee, o zaman K G B Rus'un yani kılıncının sağı da solu da kesiyordu. Ben de Ankara'da Rus'un bayrağı yandırıp yerine üç renkli bayrağımızı ucaltmış. Ve şöyle söyledim orada parçanı. Ee, Araz üstte buz üstte, kebap yanar köz üstte. Koy beni öldürsünler, danıştığım söz üstte. İyi yapmıştım. Ne yapmıştım da iyi yapmıştım o zaman.
<laughs>
O yüzden böyle sözlerle, bir de kelimelerle söyledim.
Güzel oldu.
Yani güzel bir parçadır. Siz e, düşünün yani parçanın melodisi çalınır. Orada fontanlar var e, şeyde, bankta.
Evet.
Fontanlar sanki dans yapıyorlar. İşte melodiyanı, melodiyayla. İnşallah bir gün onu gönderirim, yayınlarsınız. Ee, işte şimdi bir de e, şunu söylemek istiyorum. O savaşla alakadar. Şimdi hani Bakü'de e, bir parat geçirildi. Oraya Sayın Erdoğan da geldi. Hatta o şiiri orada söyledi.
Evet.
Benim en büyük arzum oydu ki Sayın Aliyev bir yerde acaba hata mı yaptı Putin'i davet etmemekte? Putin'i o mavi gözlü, tum gözlü, hırda hırda gözleri var. Onu getirecekti Azerbaycan'a. Ve Erdoğan'ın yanında oturacaktı. Erdoğan zaten gülürdü onun gönderdiği e, şey, silah sursatları Azerbaycan ordusu ne günlere koymuştu. Hamısı paramparçaydı yani. Boy o kendi gözleriyle görecekti ki Ermenilere, Ermeni dağlarına gönderdiklerini Azerbaycan hansı hale getirmişti yani. Keşke bunu etseydi Sayın Aliyev. Bunu neden etmedi bilemiyorum. Belki de düşünmedi, etmedi. Ama düşünüp getirseydi bugün Azerbaycan ordusunun hesabına, savaşına alınan Laçın, Şuşa, şimdi oralarda onun sülh meramları olmazdı. O bizim sülh meramlıya ne ihtiyacımız? Benim zaten güçlü bir ordum var.
Ya.
Arkamda Pakistan var, arkamda kardeş Türkiye var. Yani benim onlara ihtiyacım yok ki. Neden onlar şu anda e, Mustafa Bey düşünün yani Azerbaycan'dan bir araba gidiyor oraya. E, ya o arabanın içinde ne varsa Ruslar boşalttılar onları.
Boşaltıp kendi arabalarına doldurup sonra gönderir. Ermeni korkuyor. E, olmaz buna Ermeni'ye göre. Kimdir ya bu Ermeni? Bir avuç kaldılar, bir avuç ya. Etini kesti Azerbaycan ordusu onlar. Yani buna göre e, çok üzgünüm. Yani Ruslar oradan kovmak lazım. Ne ne çapı?
Kesinlikle.
Bak bana şey, e, ağrıma gelen nedir biliyor musun? yirmi Ocak faciasını ne çabuk unuttular bunlar.
Ya.
Veya da Hocalı faciasını ne çabuk unuttular.
Ya.
Hamile annelerin karnında çocuklarını şimdiye vurdular ya bunlar. Bunu nasıl bir unutma? O yüzden ben hiçbir zaman Rus'la barışamam. Rus benim düşmanımdır.
Doğru.
Ezeli düşmanımdır yani. Rusya tamam işim keçirse neyse bir ticaret yapıyorumsa ister Türk olsun ister Azerbaycan olsun tamam onu yapalım. Zaten dünya ticaret üzerinde kuruluktu. Başka türlü olmuyor. Ama siyasi yönden o bana gerek değil. Öyle dost olmaz. Ben nasıl ona dost diyeyim ya? Nasıl dost diyeyim ki yirmi Ocak olaylarından ben o zaman e, Gürbüz Bey aradaydım ve dünyanın altmış ülkesinden yayın yapıyordum Azerbaycan hakkında.
Evet.
Düşünebiliyor musun? İnsanlarımızı tankın tırtılları altında haşıl gibi ezirdiler onlar. Ben bunlara nasıl, nasıl dost diyebilirim? İmkanı yoktur yani. O yüzden de dostluğa kalanda işte kardeş kardeşe dost diyer. Başkasına dost diyemez. İmkanı yoktur yani.
Yani o, o,
Ee, ve, ve Allah koysa inşallah ben güveniyorum Erdoğan'a. Erdoğan birleşsin e, İlham Aliyev'le, onları kovsunlar orada. Rus'a ihtiyacımız yoktur bizim. O zaman Ermenistan yeryüzünden silinecek.
o şiirden İran da çok rahatsız oldu. Sizin az önce okuduğunuz Aras şiirinden. <laughs>
Çünkü İran'da kırk milyona yakın bizim Azeri Türkleri var ya. Tabii ki korkacak. Zaten İran denen bir şey yok idi ki yeryüzünde ya. Onu o zaman Araz'ı ayırdılar. Tabii yarısı Stalin döneminde orada kaldı. Yarısından fazlası orada Cənubda kaldı. Diğerleri ise burada kaldılar, kuzeyde kaldılar. Yani e, düşünün bugünleri on milyonluk Azerbaycan, orada ise kırk milyonluk Azerbaycan var. Biri birine kavuşsa bunlar elli milyonluk Azerbaycan yapar. Yani. O zaman Azerbaycan'ın sırtı yere gelmez. Zaten gelmiyor, gelmeyecek de hiçbir zaman. Ama Rus'u en kısa zamanda oradan çıkarmak lazım. Çünkü Rus Ermeni'ye e, yardım ediyor.
Kesinlikle.
Halen şimdi siz, siz ya bizim o boşaltılan e, köylerimizi, şehirlerimizi görüyorsunuz değil mi televizyonda? Adamlar bir tane salamat köy bırakmamışlar ya. Hepsini parçalamışlar. Bütün evleri yıkmışlar. Yalnız taşlar kalmış yeryüzünde.
Yazık değil mi bu memlekete? Yazık değil mi o insanların evlerine? Yani şu anda da hazır evlerden çıkıp gidiyorlar. Evi yakıp gidiyorlar ya. Peki Azerbaycanlılar öyle mi bırakmıştı size o köyleri? Veyahut da o şehirleri öyle bırakmamışlar. Veyahut da su kovuşanda suları zehirleyirler. Ne isteseniz yapıyorlar bunlar. İran da otursun oturduğu yerde öyle yapmasın ki oradaki kırk milyon, bizdeki on milyon ayağa kalkar. Bu taraftan Pakistan, bu taraftan İran, e, Türkiye onların başına oynaşır. Otursunlar oturdukları yerde. Hele yaşayabilirlerse yaşasınlar. Bunu söylemek istiyorum.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Ee, şimdi programımızın ikinci bölümünde e, Mübariz Mansimov konuşalım istiyorum. E, sizinle daha önce de bu konuda bir program yapmıştık.
Tamam.
E, şu anda e, üçüncü duruşması da oldu ve en son beş Mart'ta karar duruşması olacak.
Evet.
E, siz de bu konuda e, hem Azerbaycan hem Türkiye'de çıkışlar yaptınız.
Evet.
Bu konunun e, hem Azerbaycan için hem Türkiye için gerçekten önemli bir mesele olduğunu altını çizmiştiniz.
Evet.
E, dediğim gibi şimdi bir aşağı yukarı bir ay var. E, bir ay kaldı beş Mart'a. Bu konuda neler söylersiniz?
Mustafa Bey, ben diyorum ki Mübariz Bey büyük güçtür. Çok büyük güçtür. Ondan korkurlar. Şu Azerbaycan'dakilerin çok yalanları var onun yanında konuşmuşlar. Bu bir. İkincisi de buradan Sayın Cumhurbaşkanımız e, İlham Aliyev'e sesleniyorum. Bir daha sesleniyorum. İlham Bey, lütfen rahmetli Haydar Aliyev'in hatırına, benim hatırıma, Demirel'in hatırına e, Mübariz Bey'i bıraktır. Bir kelime söylesen sen Sayın Erdoğan'a, Erdoğan onu bırakar yani dışarıya. Ne Mübariz Bey içeride. Mübariz çok büyük bir güçtür. İster Azerbaycan olsun, ister Türkiye olsun. Bak o zaman Sayın Aliyev ne kadar güçlenebilir. Bugün bakın onun e, itibar ettiği bakanlar olsun, e, komite sedirleri olsun. Hepsi adamı ihanet ediyorlar ya. Sonra e, yerlerde olan rehberlikler, yani icra nümayəndeleri, hepsi belediyeleri olsun, milletvekillerinin e, on neferi çıkmak şartıyla zaten e, Azerbaycan büyük milletvekilleri oturdukları yer tam beşinci kolon dediğimiz Ruslara ait. Ramiz Mehdiyev adamları seçtirdi, otuzdurdu orada. Kimdir Ramiz Mehdiyev?
Evet.
Rus'un adamı. Arvadı da hanımı da Ermeni. Yani bütün şirketi, kızının, oğlunun bütün şirketleri, bütün mal varlıkları hepsi Ermenistan'da. Ne istiyor Azerbaycan'dan? Adamın seksen dört yaşı var. Şimdi Bilimler Akademisi'ne adam gönderdi Sayın Aliyev. Niye? Neden gönderiyorsun? beş altı tane orada bilim adamı var. Onlar da mı mahvetsin? Zaten mahvediyor. Şu anda bu insanları e, Sayın Aliyev'e karşı kaldıran adam, bu, bu sömürgeçler, hamısı onun adamları.
Evet.
Hamısı. Ve ben çok üzülerek söylüyorum ki bu adamın anası belli değil, babası belli değil yani. Evinde Ermeni tutuyor. Bunun ne işi var ya bilim evinde? Ne işi var? Orada çok abırlı, layıklı evlatlarımız var. Gelsinler otursunlar. İnanın Mustafa Bey hangi bakanı, hangi milletvekilini, hangi komite başkanını kaldırıyorsun, altından hep rüşvet çıkıyor. Ya yirmi sekiz milyardan oynuyormuş. Yani bir bakan yirmi sekiz milyar yurt dışına kaçırmış. Nasıl kaçırmış bu paranı? Ve bana de dört bin sekiz yüz manat borcu var. Diyorum ki bari yirmi sekiz milyar o dört bin sekiz yüz manatı kendime kaytarsa da kira parası. Ya utanç duymuyorlar ya.
<laughs>
Ne olacak bunların sonu? O yüzden diyorum ki ben Sayın Cumhurbaşkanıma diyorum ki buradan lütfen İlham Bey bunların hepsini tutukla ve cezaevine gönder. Bu orada yılan gibi birbirlerini parçalasınlar. Kendi kendilerini zaten parçalayacaklar. Bu, bu devletin parası veya bu halkın parasıdır. Halkın halal malı olan parası onların boğazlarına kalacaktır muhakkak. Böyle olmaz, böyle gitmez. Ve bir de ne yapıyorlar bu yakınlarda ben şeye baktım, televizyon kanallarında şehitlerimizi suyun içine gömmüşler ya. Düşünün. Yani şehit anaları, anneleri ağlıyorlar. Bizim evlatlarımız şehit oldu vatan uğruna. Niye böyle yapıyoruz? O yüzden de yani Sayın Cumhurbaşkanım bu alnını başına toplasın ve e, Sayın Mübariz Bey'i hemen peşinde dışarıya çıkartırsın. Ben inanıyorum ki e, veyahut da veyahut da bize bir bunun sebepkarını söylesinler. Kimdir bizim düşmanımız? Neden Mübariz Bey içeridedir? Bu o düşmanı bize söylese biz onunla savaşarız. Gerek yok İlham Aliyev, biz savaşarız onlarla yani. Kim? Ama burunlarından gelecek şimdi bak SOCAR'ı ne günlere koydular. SOCAR ölüyor, bitiyor artık. Daha iki milyonluk saat alamayacak oğluna. Öyle. Veyahut da hanımı orada burada gidip istirahat ediyor. Bugünleri yeri gelende ben taksiye para bulamıyorum.
Ya.
Yeter artık bunun parasını harcadılar. Benim de akıllıca çıksın konuşsun ya. Eşini savunsun bakın savunabilecek mi? Çünkü savunamaz. Kendi kitabının içindedir. Ne oğlu ne onun etrafındaki akra. Düşünebiliyor musun? SOCAR'ı kendi şirketi ilan etmiş ya. Her tarafta kendi akrabaları. Her gün televizyondan izliyorum, okuyorum onları. Sağ olsunlar sosyal e, şebekelerde yazıyorlar her gün. Ayıp değil mi ya? Biz nerede yaşıyoruz? Hangi memlekette yaşıyoruz? Kaçıncı? yirmi birinci asırdır. Yani sana yetmiyor mu ya? Bir de araban olsun evinde, bir güzel evin olsun, gündelik yemeğe ekmeğin olsun. Bu yetmiyor mu sana? İlla da milletin parasını mı çalacaksın? O dünyaya mı götüreceksin?
Ay, o dünyaya hiç kimse hiçbir şey götürmüyor. Hatırlıyor musunuz Mustafa Bey? Bu şey e, Sayın Koç bir vasiyet etmişti rahmetli ölmeden önce.
Evet, evet.
Benim kaydığı çorabımla götürersiniz, bir ayağıma çorabımı takarsınız. Ama oğlu giyindirmiş, molla bırakmamış. <laughs> Demiş o dünyaya hiçbir şey götürme olmaz.
Evet.
Her, herhalde yani. Yani bunlar ne yapıyorlar? Bu kadar mal varlığı nereye götürüyor? Demek ki bunların belki de büyük iştahları var Sayın Aliyev'i devirsinler. Böyle şeyler düşünüyorlar, yani yazıyorlar bunları. Ama Aliyev'e güçleri yetmeyecek çünkü halk onun arkasında. Halk bu savaşta birleşti Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Ve bir, ona da o yaraşır yani. Halktan biri olsun diye Sayın Cumhurbaşkanı. Zaten öyledir. Ama bu birçok bu memurlar zaten Aliyev'in zamanından kalma adamlar. Adam onlardan başaramıyor ki. Çünkü yerin altına kadar yani ağaç gibi işe bırakmışlar ya bunlar. Yeter, bunlardan kurtarmak lazım. Ama artık yetişmiş, kurtaracak inşallah bunlardan Azerbaycan.
İnşallah. Zaten Mübariz Bey de hep bunları söylüyordu. Bunları hep dile getiriyordu. E, yani
Evet, işte Mübariz Bey'in söyledikleri şimdi çıkıyor dışarı. Yani herkes onu konuşuyor. Ama zamanında eğer Mübariz Bey ayıldır, ayıldır senin zamanında söylüyorsa Mübariz Bey'i dinlemek lazım. Ve Mübariz Bey'in arkasında olan güç belki bugünleri Sayın Aliyev'in arkasında yoktur. Ama onunla birleşirlerse ikisi bir yere, bak Azerbaycan'ın o zaman arkası yere gelmeyecek. Mübariz Bey'i ben takdir ediyorum. Ablasını ve ümumiyyətlə onun ailesi çok saf bir insanlardılar. Fakir bir ailede büyümüş ya Mübariz Bey. Düşünebiliyor musunuz? Kendi başıyla, kendi tırnaklarıyla yani kazanmış, kendisi için ne kazanmışlar. Ama bugün onun çevresinde olanlar, onun holdinginde çalışanlardan nefret ediyor. Özellikle o Fidan Guliyeva. Ha sen nereye bakıyorsun ya Fidan Guliyeva? Yani basın senin elinde. Niye savunmuyorsun Mübariz Bey'i? Açık açık her şeyi söylesene. Ne günahı var ki onun? O hiçbir zaman FETÖ'cü olmadı. Azerbaycan'da iki bin beşinci yılda FETÖ'nün okullarını e, İlham Aliyev'e kapattıran adam ya Mübariz Bey. Niye bunları yap?
aynen.
Niye söylemiyorsun? iki bin birde zaten ben biraz önceden gelmiş. iki bin birde ben başlattım o, o savaşı Azerbaycan'da. iki bin beşte ise Mübariz Bey. Ama Mübariz Bey'in eli daha çok uzunuydu. Yukarılara çıkabiliyordu. Kendisi söyleyebiliyordu. Ama ben hele söyleyemiyorum. Ve Sayın Aliyev açıkça söyleyeyim. Benimle doksan üçüncü yılda babasının yetmiş yıllık yaş günüydü Nahçıvan'da. Benden dans yapan oldu. Düşünebiliyor musunuz? Sayın Aliyev, ben bu şimdi bugün Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşeceğim.
Tabii.
Gördüm biliyor musun? Bu Ali Hasanov var, benim evimi satan adam. Sayın Cumhurbaşkanı bana ev verdi, adam ucuz kıymete götürdü sattı. Ee, o bir de Ramiz Mehdi, Rus'un adamları ki Rus'un bayrağını ben yakmıştım. Beni dışladılar hep. Bırakmadılar. Şimdi belki Sayın Cumhurbaşkanımız sizin programa bakarsa, izlerse görer ki Halide Hanım gene o da Alov gibi konuşuyor burada. Belki o zaman davet eder görüşmeye. Biliyorum.
İnşallah sizin, sizin kıymetinizi bilmeleri lazım Halide Hanım. Yani siz Azerbaycan için çok e, büyük bir değersiniz. E, hem aynı zamanda e, doğru yol gösteriyorsunuz.
Mustafa Bey, ben Azerbaycan için. İster Türkiye olsun ister Azerbaycan olsun. Yani birleşik, birleşmek, yumruk gibi bir arada olmanın zamanıdır artık. Yeter parçalandı. İster Türkiye ister Azerbaycan. Hiç kesi bırakmak lazım değil bizi parçalasınlar. Yani eğer, eğer size açık söylüyorum, e, Sayın Erdoğan Demirel döneminde bir cumhurbaşkanı olsaydı Karabağ hadiseler bu kadar büyümezdi. Bırakmazdı büyüsün. O zaman daha genç idi, daha dinamik idi, bilecek yapacaktı. Yani onun e, damadına da çok üzüldüm ben. E, televizyondan okudum ki adamı işte işinden aldılar neyle. Ama onun dronları Azerbaycan'da çalıştı. Niye alıyorsunuz onu görevde? Gençtir, dinamiktir, bırakın da çalışsın.
<laughs> e, o dronlara dronlara ait olan e, dronlara ait olan damadı başka.
Ya şaşırmıyor. Yani demokrasi.
O görevden alınan başka. İki tane damadı var. E, o Selçuk Selçuk, Selçuk Bayraktar, o dronları üreten Bayraktar diye geçiyor ya zaten.
Öyle mi? Ha.
Öbürü de Berat Albayrak, o, o şeyden sorumluydu. E, Maliye Hazine Bakanlığı'ndan sorumluydu. Oradan görevden alındı. Şimdi ben size şey sormak istiyorum.
Olsun.
E, Halide Hanım, e, beş Mart'ta e, ben hep bunu e, hem Türkiye'deki e, hem e, Azerbaycan'daki ziyalılara, sanatçılara, işte Türk dünyasına önem veren, kıymet veren Mübariz Mansimov adına e, hürmet eden, göz ona değer veren kim varsa e, bu e, beş Mart öncesinde ses, seslerini yükseltmeli, bu aynı sizin gibi çıkış yapmalı. E, bu davanın e, hususiyetini, özelliğini, mahiyetini bütün e, dünya kamuoyuna duyurmalı. Şimdi e, beş Mart'ta mesela siz siz Türkiye'de olmayı düşünüyor musunuz? Gel, gelmeyi düşünür müsünüz? Ya da bir çağrış yapmayı düşünür müsünüz?
Bu hayatım, bu koronavirüsten dolayı çıkamıyoruz ki dışarıya.
Doğru.
Bırakmıyorlar. Yoksa ben, ben birinci geldim. Ben geçen e, şey, onun mahkemesinde Zehra Hanım'la görüştüm. İşte gelmek istiyorum. Dedi Halide Hanım nereye geliyorsun? Ailesini böyle bırakmıyorlar içeriye. O yüzden yani ben gelmedim. Zehra Hanım'ın sözünü dinledim. O yüzden yoksa gelecektim ben. Yani bırakmıyorlar bu şey. Koronavirüs keşke bitse peşine kadar.
Keşke bilse, ben büyük memnuniyetle gelip orada sizinle de görüşerem, Mübariz Bey'le de görüşerem. Yani o kadar çok istiyorum ki sizlerle görüşmeyi. İnşallah bakalım beşine kadar ne olur.
İnşallah.
İnşallah açılır ve biz geliriz.
Ee, evet, e, sizin söylediklerinizi e, bütün hepsini altına e, altını çizmek lazım.
Yollar açılır.
Çok doğru te- noktalara tespit ettiniz. E, varsa son söz eklemek istediğiniz onu da alayım. Ondan sonra program.
Son sözüm ya istiyorum ki ayın beşinde Mübariz Mensimov dışarıya çıksın. Biz bu kadar Türk adaletine güvendik. Artık güvencemiz sona eriyor ya. Yeter. Bırakın, bırakın da geçsin işine meşgul olsun. İnsanlar acılıktan ölüyorlar orada. İşi yürümüyor Mübariz Beysiz yani. O yüzden onu görmek istiyorum. Bir de e, diyorum ki yaşasın e, adalet, yaşasın Azerbaycan ve Türkiye dostluğu, yaşasın İlham Aliyev, yaşasın Tayyip Erdoğan. Bunlar ikisine kadar bir aradalarsa hala Pakistan'a da burada selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsunlar. Onlar da çok bizim arkamızda oldular. Ya, yani o tum göz Putin'in de Allah belasını versin demek istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Abi zaten zaten Nava-, Navalny onu bayağı şey yapıyor şu anda. Bayağı bir başını ağrıtıyor.
İnşallah gelsin de iktidara adam içeriye sıkmış.
<laughs>
Korkudan. Korkuyor çünkü Navalny'den. Korkuyor. İt gibi korkuyor. Bak nasıl bizim Cumhurbaşkanımız dedi ya, bu Ermeni dağlarını it gibi kovdum oradan. Bak bir gün olacak, o Putin de it gibi kovacak. Gidecek işin ardından.
E, Halide Hanım çok teşekkür ediyorum. E, sağlıklı günler inşallah.
Ediyorum.
Allah size can sağlığı versin, sıhhat, afiyet versin.
Sağ ol.
Her zaman e, başımızdan eksik etmesin. E, çok teşekkür ediyorum.
Mustafa Bey, sizi çok özlemiştim. Gördüm şimdi çok sevindim. İnşallah beşine kadar yollarımız açılar geliriz ve sizinle canlı canlı İstanbul'da görüşürüz.
Tamam, inşallah.
Bantlarımı da getiririm.
İnşallah. Kıymetli dostlar, böylece bir beşinci Kuvvet programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, konumuz, yayın konumuz Halide Ahmedova idi. E, çok kıymetli bilgiler verdi. Bir başka programda karşınızda oluncaya kadar İstanbul'dan ve Bakü'den bütün Türk dünyasına selamlar.